İşte geldik.
Evet çocuklar, burası bizim yeni evimiz. Artık burada kalacağız.
Merhaba, ben Barbara. Bu da benim oğlum Billy. Biz sizin evinizin karşısındaki evde oturuyoruz. Tanışmak için gelmiştik.
Ah, merhaba, ben de Margaret. Bu da kocam Peter. Ve şunlar da benim oğullarım Jeff ile Leo.
Merhaba.
Merhaba. Sizin oğullarınız pazar günü Billy'nin doğum gününe gelebilir mi? Hem tanışmış oluruz.
Ah efendim, bizim çocuklar pek öyle şeyleri sevmezler ama biz geliriz.
Tamam, o zaman pazar günü görüşürüz.
Anne! Anne! Neden bizi başka çocukların doğum günlerine davet ediyorsun?
Jeff, yeni komşularımızla vakit geçirmek istiyoruz.
Bu şey neydi öyle?
Jeff, Leo, gelin eşyalarınızı yerleştirin.
Haydi Jeff, gidelim, geç kaldık.
Hey, siz ne yaptınız sanıyorsunuz?
Ah ah, siz o yeni çocuklar olmalısınız. Biz yeni çocuklardan pek hoşlanmayız. Bizimkileri tanıtayım. Bu Kate, bu da Troy ve ben Wendy. Ah, tamam, bu telefon iyi para eder. Alayım şunu.
Kardeşimin telefonunu bırak ve ona geri ver.
Ne yapacaksın ha? Ne yapacaksın?
Jeff, ne yaptın sen? Çabuk gel, burada duramayız. Otobüs geliyor. Jeff, Jeff, iyi misin? Biraz garip görünüyorsun da endişelendim senin için. Yok bir şey diyor. Çok keyifli hissediyorum. Endişelenmene hiç gerek yok. İyi hissediyorum ben. Sıkıntı yok.
Hanımefendi, polis, kapıyı açın.
Merhaba hanımefendi. Sizin oğullarınız üç masum genç çocuklara saldırmış ve bileklerini kesmiştir. Oğlunuzu almaya geldik. Karakola götüreceğiz.
Aman Allah'ım. Bunu benim oğullarım yapmaz. Yapamaz. Leo. Bunu nasıl yaparsın Jeff?
Ama anne, onlar Leo'nun telefonunu çalmaya çalıştı. Sizi bıçaklarımdan öldürürüm. Ben kestim onların pis bileklerini.
Ah, at o elindeki bıçakları evlat, bizimle karakola geliyorsun.
Görüşürüz Jeff. Hayır, hayır Leo, ben olduğunu söyle. Leo, hayır.
Jeff, bugün o gün.
Bugün ne?
Bugün Billy'nin doğum günü. Bugün pazar.
Ah anne, benle dalga mı geçiyorsun?
Jeff abi, bizimle oynar mısın?
Ah, üzgünüm, bunun için çok yaşlıyım.
<laughs> Merhaba Jeff.
Ne istiyorsun? Zaten Leo gitti.
Biz Liam için değil, intikam için geldik.
Jeff, dur!
Yapabileceğimizin en iyisini yapmaya çalıştık efendim.
Jeff, o kadar da kötü değil. Kötü değil mi? Bu harika!
Doktor bey, oğlumun kafasında bir problem yok, öyle değil mi?
Travma yaşıyor ama çok ciddi değildir.
Ya ne demezsiniz, ciddi değil.
Ah, bu ağlama sesi nereden geliyor? Oh, Jeff!
Anne, güzel olmuş mu? Artık hep güleceğim ve gözümü kırpmayacağım.
Bu garip sesler de neydi? Neyse. Sadece uyu.